Değerli arkadaşlarım merhabalar. İlk çağ uygarlıkları, ilk uygarlıklarla yani ikinci ünitemizle karşımızdayım. Burada bir tane soru çıkıyor. TYT'den değil AYT'den bir tane soru geliyor. TYT'yi söylemiştik. O İslam öncesiyle başlar demiştik. Şimdi bizde şu ara çok önemli. Tarih öncesi çağlar ve tarihi çağlar. Tarih öncesi çağları tarihi çağlardan ayıran olay yazının bulunmasıdır. Yazı milattan önce unutmayın 3200 yılında Sümerler tarafından bulununca tarihçiler insanoğlunun yaşamış olduğu tarihi süreci tarih öncesi çağlar ve tarihi çağlar olarak ikiye ayırdılar. Şu devirde o zaman gençler yazı yok değil mi? Yazılı bilgiler yok. Bu devirde yazı var. Şimdi doğal olarak şu devirde yazı olmadığı için yine mantığa bakın. Bu devri çağları ayırırken insanoğlunun yaşamış olduğu tarih öncesi çağları devirlere ayırırken niye dikkat ederiz? Yazı olmadığı için başlarından geçen olayların ne olduğunu bilemiyoruz. Evrensel olaylar nedir bilemiyoruz. O yüzden neye dikkat ediyoruz? İnsanların kullanmış olduğu araç ve gereçlerin niteliğine, kalitesine, malzemesine dikkat ediyoruz. Mesela işte taş kullanmış, yontulmuş taş. Yani işte burada obsidyen var, burada işte mikrolit dediğimiz taşlar var çocuklar, tamam mı? Şurada toprak kullanılmış gibi. Onların yapmış olduğu aletlerin niteliğine, kalitesine bakarak o devri çağlara ayırıyoruz. Ama bu dönem öyle değil. Bu devirde yazı olduğu için insanın başından geçen olayların ne olduğunu biliyoruz. Evrensel olaylar bu devrin çağlara ayrılmasında etkili olmuş. İşte yazı bulundu ilk çağ, kavimler göçü orta çağ, İstanbul'un fethi ya da Rönesans, yeni çağ, Fransız İhtilali yakın çağ olarak, yakın çağın başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Bu bizim birinci bilgimiz. Yazı önemli o zaman. İkinci bilgi olarak ne kullandık? Tarih öncesi çağları devirlere ayırırken niye dikkat ediyorduk? Ki tarih öncesi çağların diğer bir adı prehistorik, prehistorik tarih öncesi. History tarih, pre önce, prehistorik tarih öncesi devirler. O zaman prehistorik dönemi çağlara ayırırken ne yapıyoruz? İnsanların kullanmış olduğu araç ve gereçlerin niteliğine dikkat ediyoruz. Tamam mıdır? Şimdi burada bir bilgimiz daha var. Yazı 3200 yılında Sümerler tarafından bulundu. Tamam, Uruk kentinde bulundu ilk defa ki ilk Tunç çağının başlarıydı. Anadolu'ya yazı Orta Tunç devrinde geldi ki Anadolu'ya yazıyı getirenler Asurlu tüccarlardır. İlk defa Anadolu'da yazılı belgeler Kayseri, Kaniş, Kültepe, Kayseri Kültepe, Karum'unda liman, pazar yerinde bulundu yani. O yüzden de Anadolu tarihi devirleri ne zaman geçti? Milattan önce 1950'lerde geçti. Peki nasıl geçti? Asurlu tüccarlar aracılığıyla geçti. Hangi dönemde? Orta Tunç devri zamanıydı. O yüzden Demir devri pek tarih öncesi devirlerden kabul edilmez. Çünkü Demir devri milattan önce 1200'de başladı. Yani yazı çoktan bulunmuştu. Yani yazı bulunan 2000 yıl olmuştu zaten. Ama biz yine de tarih öncesi devirlerdenmiş gibi adlandırıyoruz. Fakat Demir devrinde yazı vardır çocuklar, tamam mıdır?
Şimdi Anadolu'nun tarih öncesi devirleriyle normalde tarih öncesi devirler farklı. Mesela normal tarih öncesi çağlar nedir? Paleolitik, Mezolitik, Neolitik, Bakır, Tunç, Demir'dir. Ama Anadolu deyince akla Paleolitik, Epipaleolitik yani Mezolitik, Neolitik, Kalkolitik. Kalkolitik taş bakır. Bakırla taşın bir arada bulunduğu. Zaten taş devri, maden devri. Taş devrinden maden devrine geçiş kalkolitik olarak kabul edilir. O zaman hem taş hem madeni bir arada kullanıyorsun anlamına gelir bu. Ondan sonra da ilk Tunç Çağı, ilk Tunç Çağı'nda biz ilk Tunç Çağı'nın sonunda ya da Orta Tunç Çağı'nın başında Anadolu olarak yazıyı kullandık. Bu yazıyı bize kim öğretti? Asurlu tüccarlar öğretti. İlk defa Anadolu'da yazı da Kayseri Kültepe Karum'unda bulundu. Kime aitti? Asurlu tüccarlara aitti. Anlaştık mı? Bu genel başlıkları unutmuyorsunuz. Nasıl başladı, devirlere nasıl ayrıldı önemlidir bunlar. Gençler şimdi biz bu tarih öncesi çağları görelim sizinle. Neleri göreceğiz şimdi? İşte bir taş çağı ne var? Paleolitik, Mezolitik, Neolitik. Maden devri bakır, tunç, demir. Burada bakır, tunç, demir çok önemli değil ama Paleolitik, Mezolitik, Neolitik. Daha çok Paleolitik ve Neolitik çok önemli. Şimdi şu taş çağının ilki eski taş yani Paleolitik devir. Paleolitik eski taş demektir zaten. Kaba taş yani diğer bir ifadeyle. İnsanoğlunun en uzun dönemidir çocuklar. Bakın milattan önce 2,5 milyon yıldan başlıyor. Milattan önce 16 bin yıla kadar <coughs> devam ediyor. Çok pardon. Buradaki mantığı da şöyle kullanacaksınız. Ezber yapmadan nedir onun mantığı? Havalar soğuk, buzul gibi düşünün. O zaman karasal bir iklim var. İnsanlar avcı toplayıcı. Erkekler avcılık, kadınlar toplayıcılık yapıyor. Klanlar halinde, topluluklar halinde yaşıyorlar. Ev bark yok, özel mülkiyet yok. Mağaralarda yaşıyorlar, ağaç kovuklarında yaşıyorlar. Yani mimari eserler yok bu dönemde. Özel mülkiyet kavramı yok bu dönemde. Bunları unutmuyorsun çocuklar. Ve taştan ve obsidyen dediğimiz volkanik camdan yaptıkları eşyalarla avcılık ve toplayıcılık yapıyorlar. Obsidiyeni kullanıyorlar, klanlar halinde yaşıyorlar. Çok uzun dönem avcı toplayıcı, avcı toplayıcısı göçebe bir yaşam vardır. Unutmuyorsunuz, özel mülkiyet yoktur. Doğaya bağlı olarak yaşamışlardır. Hayvan postlarından giysiler yapmışlardır. Henüz dokuma yok bu dönemde. Mağarada yaşıyorlar ve ilk sanat eserleri, Venüs heykelcikleri dediğimiz ilk sanat eserleri, aynı zamanda mağara duvarlarında resimler bu devirde ortaya çıkıyor. Bu devirde arkadaşlar ilk defa da ateş kullanılıyor. Ateşin ilk defa kullanıldığı dönem Paleolitik devirdir ki ateş ilk defa günümüzden 1,5 milyon yıl önce Homo erectuslar döneminde Afrika'da kullanıldığı tespit edildi.
Bunu da unutmuyorsunuz ki bu devre ait belli başlı yerler neresi? Antalya'daki Karain Beldibi Belbaşı Mağarası ve İstanbul'daki Yarımburgaz Mağarası'dır. O Yarımburgaz'da Karain'i unutmayacaksınız. Bunlar önemli ki ileride Karain, Yarımburgaz'la ilgili cümlelerimiz gelecektir. Bunu da asla unutmayalım. Tamam mıdır arkadaşlar? Mesela diyor ki Yarımburgaz Mağarası Türkiye'de bilinen en eski insan yerleşimi. En eski insan yerleşimi olan mağara neresiymiş? İstanbul Yarımburgaz. Peki Karain ne? Karain Mağarası ise işte Antalya'nın Burdur çıkışında. Kuzeybatısındadır bu Karain Mağarası. Buradaki mağara ise en eski insana dair en eski kalıntıların olduğu yer, en eski kemik kalıntılarının olduğu yer. O zaman insana dair en eski kemik kalıntıları Karain Mağarası, en eski insan yerleşimi İstanbul Yarımburgaz Mağarası'dır diyoruz. Bu devirde zaten evler, köyler yok, mağaralar var. İkincisi ise taş, orta taş, yani mezolitik, mezo orta demektir. Mezolitik ya da paleolitik sonrası epipaleolitik dönemdir. Bu devirde de mantık aynı çocuklar. Havalar yavaş yavaş ısınıyor ama yani nehirler, göller ortaya çıkıyor ama paleolitik devrin yaşamı devam. Yani avcı toplayıcı toplum yine henüz yerleşik hayat yok. Yine mağaralarda yaşıyorlar. Bazı insanlar nehir kenarına kulübeler falan yapıyorlar. Bu devrin en önemli özelliği şu: mikrolit adını verdiğimiz daha böyle küçük keskinleştirilmiş taştan aletler yapmaya başlıyorlar. O zaman burada obsidyen var, tamam mı? Çakmak taşı var. Burada mikrolit dediğimiz taşlar vardır. En önemli devir Neolitiktir. Neo yeni, yeni taş. Diğer bir ifadeyle cilalı taş devridir eski dilde. Bu devirde insanlar artık tarım devrimine geçiyor. Tarım devrimi bu dönem. Diğer bir ifadeyle arkadaşlar yerleşik hayata geçiyor ve insanoğlunun yaşam şekli değişiyor. O zaman insanoğlunun yaşam şeklinin değiştiği devir Neolitiktir, unutmayın. Yerleşik hayat var. O zaman artık avcı toplayıcı bir toplum yok, üretici bir toplum var. Aynı zamanda hayvanlar evcilleştirilmiştir bu dönemde. Yani insan doğaya hakim olmaya başlamıştır. Ki ilk evcilleştirilen hayvan köpektir, o mezolitiktir. Köpeğin evcilleştirilmesi mezolitik ama diğer hayvanların koyundu, işte atıyorum arkadaşlar tavuktu filan, bunların ev sığırdı, bunların evcilleştirilmesi Neolitik dönemdir ama ilk evcilleştirilen hayvan köpektir. O mezolitik döneme denk gelir, tamam mıdır? Ve o zaman tarımsal üretim varsa, insanoğlu yerleşik yaşama geçtiyse benim tarlam, benim arazim, benim evim, özel mülkiyet ortaya çıktı. Aynı zamanda ilk köyler, ilk mimari eserler, ilk tapınaklar hep bu devirde ortaya çıktı. Bak mantık kuracaksınız. Şurayı okuyup ezberlemeye çalışmayın. Ne var o zaman? Yerleşik hayat var. Niye? Çünkü artık ılıman bir iklim kuşağı ortaya çıktı. Avcı toplayıcı toplum yoktur. Yani yavaş yavaş feodal düzen ortaya çıkmaya başlayacaktır çocuklar. Bu devirde en önemli olay arkadaşlar önemli yerleşim birimlerinin ortaya çıkması. Bunlardan bir tanesi Göbekli Tepe.
Göbekli Tepe insanlık tarihinin en eski tapınak merkezi, kült ayin merkezidir. Bir Göbekli Tepe Şanlıurfa'yı unutmuyorsunuz. Gençler iki Diyarbakır Çayönü'nü unutmuyorsunuz. Diyarbakır Çayönü en eski köy yerleşmesi olarak geçer. Ayrıca Konya Çatalhöyük, Çumra ilçesindeki Çatalhöyük'ü unutmuyorsunuz. Bu da en eski şehir yerleşmesi olarak geçer. O zaman 3 tane yer önemli bizde. 1. Göbeklitepe en eski tapınak, kült ayin merkezi. 2. Çayönü, Diyarbakır Çayönü en eski köy yerleşmesi. 3. Çatalhöyük, Konya Çatalhöyük en eski şehir yerleşmesi olarak kabul edilir. Bunların hepsi ne zaman ortaya çıktı? Neolitik devirde, yani Cilal Taş devrinde, Yeni Taş devrinde yani ortaya çıkmıştır. Ki burada bir kavramımız daha vardır. O da bereketli hilaldir. Bereketli hilal dediğimiz şey artık arkadaşlar böyle insanın yaşam alanı, kuşağı ortaya çıkıyor. Yani doğal çevreler ortaya çıkmaya başlıyor. Burası neresi diye sorarsınız o bereketliler. Türkiye'nin güneyi ve güneydoğusu. Buraya Çatalhöyük de dahildir. Şanlıurfa, Diyarbakır, çocuklar işte bizim güneyimiz, güneydoğumuz artı Suriye ve İran kuzeyi. Burası bereketliler olarak geçer ki o zaman ilk insan yerleşiminin ortaya çıktığı yerlerden birisi de Türkiye'dir diyebiliriz. Tamam mıdır? Bereketlilerin mantığı budur. Şimdi maden çağına gelince artık insanoğlu ne yaptı? Madeni kullanmaya başladı ki muhtemelen madeni de nasıl yaptı ki Neolitik devirde hani pişmiş topraklar, seramik sanatı var. Neolitik devirde insanoğlu kapkacak yapıyor ürettiği malı saklamak ya da yemek pişirmek için. O toprağı pişirirken muhtemelen topraktaki o madenler erimeye başlayacaktır ki ilk eriyen maden de bakır olacaktır. Bakırı böyle keşfedeceklerdir ki ilk kullanılan maden bakırdır. Kolay bulunduğu ve işlenebildiği için, eridiği için ki Anadolu'da buna kalkolitik derler. Yani taş devrinden maden devrine geçiş. Taş bakır dönemidir. Bu devirde şunu bilelim. İnsanoğlu bakırı daha çok süs eşyası yapımında kullanmıştır. Altın ve gümüş bu devirde kullanılmaya başlanmış. Ondan sonraki devrimiz Tunç devridir. İnsanlar bakırla kalayı birleştirmişler ve tunç elde etmişlerdir. Bu devirde tekerlekler bulunuyor. Tekerleğin icadı bu dönem. Aynı zamanda şehir devletleri bu devirde ortaya çıkıyor. İlk şehir devleti de Sümer krallıklarıdır. Uruk'tur mesela. İlk yazının bulunduğu şehir Uruk'tur. Aynı zamanda ilk şehir devleti olarak kabul edilir ki bunların hepsi Tunç devri. Aynı zamanda dikkat edin şurası, şu milattan önce 1200. O zaman milattan önce 3200'de yazı bulundu dedik ya. O zaman burada bulundu. Tunç devrinde de yazı bulundu. Yazıyı bulanlar da Sümerlerdir. İşte Uruk kentinde yazı bulunmuştur ve tarihi devirler böyle başlamıştır. Demir devri tarihi devirlerden sayılması gerekir aslında. Tarih öncesinden değil çünkü yazı var. Şimdi burada bir önemli olayımız daha var. O da Megaron. Megaron dediğimiz kavram toprak altındaki iki odalı evlerdir ki Tunç devrine özgü iki odalı evlerin adı Megaron'dur. Mesela Mezopotamya'da bunun adı Tolos'tur. Çok bilmenize gerek yok. Ama Anadolu'da Megaron olarak geçer. Diğer bir özellik ise bu devirde Anadolu'ya yazı gelmiştir.
Orta Tunç devrinin başında biz Anadolu'da yazının geldiği döneme Asur ticaret kolonileri çağı deriz. Anadolu bu dönemde tarihi devirlere geçmiştir çocuklar. Ki yazının bulunduğu ilk yerde hatırlayın Kayseri Kültepe'ydi Anadolu'da. Bunu da unutmuyoruz. Demir devrine gelince artık demir kullanıldı ki milattan önce 3200'e 330'a kadardır 1200'den. Artık demirin kullanılması da tabii büyük imparatorlukların kurulmasına, uzak mesafelere gidecek gemilerin yapılmasına neden oldu. Savaşlar çetinleşti. Bu devri aydınlatan merkezler Burdur, Hacılar, Çanakkale, Truva, Yozgat, Alişar, Çorum, Alacahöyük'tür ki burada Truva'yı ve Alacahöyük'ü unutmayın arkadaşlar. Truva'yı Truva savaşlarından aklınızda tutun. Alacahöyük'te bizdeki Hattiler var ya, Hititler öncesi. Hattilerin merkezi Alacahöyük'tür. Bu açıdan burayı unutmuyoruz. Tamam mıdır gençler? O zaman biz burada tarih öncesi devirler nedir? Çağları nasıl ayrıldı? Paleolitik devrin özelliği, Neolitik devrin özelliği nedir? Bunları görmüş olduk. Bunlar önemli bilgilerdir. Ve ilk çağda, bakın ilk çağda işte yavaş yavaş ilk çağa geçeceğiz ya. İşte Mezopotamya uygarlıkları, Anadolu uygarlıkları. İlk çağda ortaya çıkan ilk siyasi teşekküllere de biz şehir devletleri diyeceğiz. Cümlemize böyle başlayacağız. Ama biraz mola verelim, öyle başlayalım. Yani şurada kaldık. Şurada konumuza ilk çağ uygarlıklarından devam edeceğiz. Tamam mıdır? Hadi bakalım.